Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 24 saat serimiz var arkadaşlar. 24 saat serimizde en son Daryl'a kupa kasmıştık. Şöyle Daryl'ı göstereyim size. 514 yapmıştık. Bugün arkadaşlar Mortis'le oynayacağım. Mortis'le 24 saat boyunca oynayacağım. Bakalım kaç kupa kasacağım. Öncelikle Mortis'i birazcık geliştirmek istiyorum. Bakalım bu sefer daha fazla kupa kasacağım arkadaşlar. Daha fazla uğraşacağım. Sonucunda ne olacak? 9 yapsak yeterli ya. Bakalım özelliklere. Ben buradan bunu almak istiyorum arkadaşlar. Şuradan tabii ki de can alacağım. O bu neymiş? Tam buna gerek yok. Can alacağız. Bu daha önemli arkadaşlar. Yıldız gücü olarak da bak bunu biraz düşünmem lazım. Tabii ki de bunu alacağım ya. Can daha önemli. Evet, şu anlık 9 level oynayacağım ve arkadaşlar tam 44 tane kazanma serimiz var. 44 yapmıştık en son biliyorsunuz. Bakalım devamında ne olacak? Bu videoda belki 100'e çıkarırım arkadaşlar. Neden olmasın? Deneyeceğiz. Map birazcık aslında Mortis'e uygun değil ama olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hızlıca ona vur bir tane, çok güzel oldu. Şu anlık iyi gidiyoruz ya. O kutuyu sen al bakayım bana. Uğraştırma beni, çok güzel. Bir canı fullleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz kazanma serimiz var. Onu riske atmamamız gerekiyor. Şöyle onu da alacağız şimdi arkadaşlar. Kutuya da basalım ya. O hesaplaşmaya kaldık, bakalım. Bu arada bu maçtan sonra diğer maçları tamamen koymayacağım. Yine aynı şekilde özel anları koyacağım böyle. Evet, sıradaki maçlara geçelim.
Evet arkadaşlar, bu maçımızdan sonra 11. kademeye çıkıyoruz. 11. kademeye özel Mortis'in artık şapkasını çıkaracağım. Şöyle bir göstereyim sizlere. Kazanma serimiz de devam ediyor. Tam 55 oldu arkadaşlar. Şöyle şu ödülleri de bir alalım. Kademeyi hemen açmayacağım ya. Şu aşamalı şeyini. Gerek yok. Evet arkadaşlar, Mortis'in şapkasını çıkarıyoruz.
Evet arkadaşlar, Mortis'imiz artık böyle. Maçlara devam edeceğiz. Bakalım.
Evet arkadaşlar, artık kupamız birazcık yükseldi ve sürekli Edgar gelmeye başladı. Bakın mesela bu adama karşı da bir şey yapamıyoruz. Artık yavaş yavaş pusma moduna doğru geçmemiz lazım. Mortis'le biliyorsunuz tekli hesaplaşmada kupa kasmak daha zor diğer karakterlere göre. Bunun sebebi arkadaşlar canı az ve hasarı hani yetmiyor diğer karakterlere göre. Baksanıza. Ben şöyle yapabilir miyim? Hadi. Evet arkadaşlar, aldım. Sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu maçı da alırsak tam 15. rütbeye yükseliyoruz. Mortis'le ilgili arkadaşlar bu map'te size vereceğim taktik. Yani çimenlere geçin ve iki kişi birbirine dalıyorsa siz de üçüncü kişi olarak dalın adamlara. Evet, güzel kestik. En sıkıntısı bu map'te zaten Edgar arkadaşlar. Edgar çıkarsa mümkün olduğunca kaçmaya çalışın. Edgar'ı birazcık zor alıyorsunuz çünkü. Orada Shelly var. Shelly'yi gördüm direkt ben topuk arkadaşlar. 15. rütbeye özel bir kostüm alacağım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun. Hızlıca sonra 15'ten de 20'ye kasacağım. Bayağı bir yükselttik Edgar'ı. Şu Shelly ultisi var mıydı acaba ya? Kesin ultisi de vardır onun. Çok güzel. O Shelly ile kalmışız. Onların enerjisini alabilir miyim acaba? Şu anlık bir sıkıntıdayız. Acaba bunlar nerede öldü ya? Onların enerjisini alsaydım iyiydi ama. Evet arkadaşlar. Ecel teri döküyoruz resmen. Birlik halimle yedilik Shelly'e meydan okuyorum. Birazcık kasılsaydık alırdım da. Biriz arkadaşlar yani. Bu Shelly çok sıkıntı. Gördüğünüz gibi iki mermi aldı ama 15. rütbeye ulaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Evet, kazanma serimiz de tam 65 oldu arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Mortis sahilde kostümü. Bir de değişiklik olsun. Bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, işler artık çok ciddileşti. Şöyle size çalıda yürüme hızını gösteriyorum. Map'i bu şekilde turluyorsunuz arkadaşlar. Ama cidden saatlerimi aldı ya. Evet, birazdan göreceksiniz kaç kupa olduğumu. Şöyle bakayım, onu alabilir miyiz? Alamayız. Hemen intihar edelim <laughs> arkadaşlar. Genelde ikinciliği oynadım arkadaşlar belli bir kupanın üstünde. Çünkü yani win almanız Mortis'le çok zor. Şöyle bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, artı 500 kupaya ulaştık. 81 kademe oldu arkadaşlar. 81. Unlost bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Cidden 81 yapana kadar bayağı bir uğraştım. Büyük bir emek var arkadaşlar. 500 kupada olduk. Ben buradan sonra biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Hedefimiz bu videoda yüzlü kazanma serisi yapmak arkadaşlar. Cidden saatlerdir uğraşıyorum. Bayağı bir emek var. Bu videoya güzel bir like bekliyorum sizden arkadaşlar. Güzel bir like gelirse sonraki videomuzda başka bir karakterle 150'li kazanma serisi yapacağım arkadaşlar. O karakteri de yorumlara belirtebilirsiniz. Sizlerin isteğine göre oynayacağım. Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum tekrardan. Maç kesitlerini de koyacağım biraz daha.
Evet arkadaşlar, Mortis'i 16. kademeye yükselttim. Leveli birazcık düşük kaldığı için ben bunu 10 level yapacağım ve arkadaşlar mükemmel bir özellik alacağım. Şöyle 10 level yaptık. Para gitti ama niye 10 level olmadı? Ha, oldu. Evet arkadaşlar, özellik olarak çalılarda %15 hızlı gitme alacağım. Aşırı iş yapacak arkadaşlar. Maçlarda göstereceğim bunu size. Ben maçlara devam ediyorum. Arkadaşlar sesimden de anlayacağınız üzere az önceki maç çok kötü bir şey oldu. Maçın ortasında internetim gitti ya. Arkadaşlar 96'lı kazanma serisi yapmıştım. Onu size gösteririm. Yani internetim gitti ve arkadaşlar cidden yani çok üzücü. Hedefimde bu karakteri 750 kupa yapmak vardı. Onun yanında da kazanma serisinde de en az 100 görürüm diyordum. Karakterimiz 750 kupaya yaklaştı ama işte. Cidden çok modum düştü arkadaşlar. Bu videoya sizden şöyle bir en az bir 50 like bekliyorum arkadaşlar. 50 like gelirse sonraki istediğiniz karakterle tekrardan oynayacağım. Kazanma serisinde toplarım bu arada arkadaşlar. Yani iki karakterle tekrardan 24 saat oynarsam olur bu iş. Sizden güzel bir like bekliyorum. Desteğinizle tekrardan yapmaya çalışacağım. Bu videoda arkadaşlar bunu bir 750 kupa yaparız. 24 saate yakın olacak. 750 kupa olduğunda da bırakırız artık. Bu arada kimse kimseye dalmıyor. Bakalım ne olacak. Evet, yavaştan ölmeye başladılar. Güzel bir yere geçmemiz lazım. Bu arada çalıda hızlanma cidden işe yarıyor. Yani orada internetim gitmeseydi çok rahat yapardım ben. İnternet kurbanı olduk ya. Birinin daha ölmesi lazım. Ben şu aşağıya gitmeyeceğim. Aşağıda adam var. Çok güzel orada bir fight çıktı. Orada o Crow da ölür diye düşünüyorum.
Çok güzel oldu bu. Şu anlık ikinciyiz. Şu adam şuradaydı ama hangi karakterdi tam hatırlamıyorum. Şurada muhtemelen. Alamayız arkadaşlar. Maalesef safe öleceğiz. Evet arkadaşlar, ben bu karakteri 750 kupa yapıp size göstereceğim. Burada bitirelim bunu. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncüyüz. Bakalım ikinci olabilecek miyiz? Hep üçüncülüğü oynuyoruz ya. Bu maç ikinci olalım ya. Deneyeceğim bir şansımı. Bize oynamaya karar verdi galiba Edgar ama. O da oynasa güzel olurdu. Yine üçüncü olacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Evet, şu anda ilk dörde kaldık. Bakalım üçüncülük laneti hala devam ediyor mu arkadaşlar? Hep üçüncü olduk bakalım. İlk ikiye girmek zorlaştı bayağı bir ya. Evet arkadaşlar, şu an çok kötü bir pozisyonda kaldık. Dördüncü olacağız gibi duruyor ama bakalım. Oo arkadaşlar, ikinci olduk. Evet, hemen ölelim. Sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, eğer ilk üçe girebilirsek bu son maçımız olacak. Bakalım. Bunu alalım ya. Birazcık güçlenelim. Şöyle şunu da aldık. Evet arkadaşlar, bir kişi daha eğer ölürse oluyor gibi. Ben yine ama ikinciliğe de zorlayacağım arkadaşlar. Fazlalık da olsun. Kaç kupa olduğumu sizlere göstereceğim. Bakalım bir kişi daha ölecek mi? Ona basıyor, umarım onu öldürebilir. Önümdeki çalıda da adam var bu arada. Dikkatli oynamaya çalışıyorum. Çok güzel arkadaşlar. O da öldü. O adam onu öldürür mü derken. Evet arkadaşlar. Üçüncü olduk. Bakalım kaç kupa olduk. Evet arkadaşlar, tam 752 kupa. Ben size kazanma serimi göstermek istiyorum. Maalesef dediğim gibi 96'da bozuldu arkadaşlar. Ama sizlerin desteğiyle arkadaşlar yüzün üstüne çıkacağım tekrardan. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ödüllerimizi de toplayalım. Bayağı bir geliştik.
Şöyle hepsini alıyorum arkadaşlar. Gizemli. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kostüm geldi. Emzi de açtık. Bu videoda şöyle bayağı bir karakter açalım ya. Süper Ender ne açalım? Rico açacağım. Rico iyi ya. Bakalım bir karakter daha gelebilir mi? 100 altın fena değil. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Şöyle şunu da hemen açayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi desteklerinizle arkadaşlar tekrardan yapacağım bir şeyler aklımda var. Sonraki map'te yapacağım. Bu video için arkadaşlar büyük bir emek harcadım. Bunu düzenlemek için de ayrı bir emek harcayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarak desteklerseniz çok güzel olur. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.